Evet arkadaşlar, yeniden merhaba. Maske kullan çizimimize bugün tekrardan devam edeceğiz ve bitirmeye çalışacağız. Ben hızlıca geçiş yapıp size nasıl göründüğünü, neler yapmamız gerektiğini bir önceki videomuzda anlatmıştım arkadaşlar. Şimdi videomuzu <clears throat> özür dilerim. Şimdi şeklimizi çizmeye ve devam edelim ve tamamlayalım arkadaşlar. Evet, yine kalemimizi alıyoruz ve burada bakın şuradan yaklaştır yaptığımız zaman da buradan başlıyoruz. Ondan sonrasında tekrardan uzaklaştırıp arkadaşlar şeklimizi vermeye, şeklimizi çizmeye devam ediyoruz. Yine daha önceki videomuzda da belirttiğim gibi bazı yerlerde uyumsuzluklar ortaya çıkabilir. Mümkün olduğunca kısa çizgilerle bu uyumsuzlukları gidermeye çalışmalıyız arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz üzere bakın böyle uydurmaya çalışacağız. Çok böyle önemli ve farklılıklar olmadığı sürece sorun olmayacaktır. Mesela bu düzeltmemiz gereken bir sorun. Ama biraz evvel çene kısmındaki oluşan şuradaki fazlalıklar veyahut da eksiklikler çok önemli bir problem değil arkadaşlar. Yine burada gördüğünüz üzere şeklimizi çiziyoruz. Evet, yaklaştır yaparak nereye kadar gelmemiz gerektiğini görüyoruz arkadaşlar. Çizgilerimizi çizerken mutlaka çizgilerin birbiriyle tam uyuşmasına özen göstermemiz gerekiyor. Aksi takdirde renklendirmeyi yapamıyoruz arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz lazım. Yine daha önceki videomuzda bahsi geçen Adobe Illustrator programında da aynı şekilde çizgileri bir araya getirmemiz gerekiyor ki içini boyayabilelim arkadaşlar. Aksi takdirde boyama işlemi olmayacaktır ve çizmiş olduğumuz çizgi yerine, şekil yerine oturmayacaktır arkadaşlar. Evet, çene kısmını da hallettik. Şimdi çizgimizi de beyaz yapıyoruz ve diğer kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Ben Visio programını aşağı yukarı 6 yıldır kullanıyorum arkadaşlar ve son zamanlarda bu aşamalara geldim, kat ettim. İlk baştaki amacımız sadece işimle alakalı olan kat planlarını çizmekti. Tabii ki bu kat planları çizimi işi normal şartlarda tamamıyla uzmanlara ait değil ama işte çiziyoruz ve yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Daha basit çizimler yaparken ya da işte firmaya buraya bunun çizimini yaptırmanız gerekiyor ve koymanız gerekiyor derken şu anda elimize bir bilezik daha taktık, kolumuza bir bilezik daha taktık ve bu programı kullanabiliyoruz. Elimizden geldiğince işte yeni çizimler, yeni şekiller yapmaya çalışıyoruz. İlerleyen aşamalarda belki gerek olduğu zamanlarda arkadaşlar Visio'nun diğer özelliklerinden de faydalanma şansımız ortaya çıkacaktır. Özellikle şirketler içerisindeki bu hiyerarşik şemanın yapılması konusunda Visio bize güzel seçenekler sunmaktadır arkadaşlar. Onları da yine değerlendiriyor olacağız belki. Ama tabii bunlar sadece ihtiyaçlar doğrultusunda olan işlemlerdir. Daha önceki videomda da yine bahsettiğim gibi bunlara ne gerek var diye düşünenler olabilecektir içinizde. Ben her zaman şunu düşünüyorum arkadaşlar. Başkasına muhtaç olmaktansa emek eder, kendim yapar ve kendi yaptığımla övünürüm. O yüzden ben bunlardan zevk alarak yapıyorum arkadaşlar bu çizimlerimi. Aynı zamanda beni dinlendiriyor. İşin stresinden, yoğunluğundan kaçmak için bir fırsat oluşturuyor. Bir saat, yarım saat bir çizim yaptığım zaman da kendimi daha dinç, daha yenilenmiş hissediyorum arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. Öğrenmenizi de isterim. Bence herkes kendi ihtiyacını karşılayacak kadar yaptığı işte diğer şeyleri, unsurları bilmelidir arkadaşlar. Evet, şimdi alım bölgesini çizeceğiz. Aslına bakarsanız bu çizim bende var hali hazırda. Daha önce çizmiş olduğum bir şekilde ama o zamanlarda video çizimlerini yapmayı hiç düşünmemiştim, istememiştim. O yüzden videosunu şimdi çektiğimden ötürü tekrardan çizme yoluna gittim arkadaşlar. Daha karışık, yani karışık olmayan bir çizim yapmayı tercih ettim. İç içe olan şekiller, çizimler yapılması tabii ki biraz daha zaman alacak ve uğraştıracak işler olarak karşımıza çıkmaktadır. Ama ne kadar çok uğraş olursa el yatkınlığı o kadar olacaktır. Sizlere de tavsiyem, Visio programını edindiğiniz, bulduğunuz zamanlarda bilgisayarınızı yüklediğinizde kurcalayın. Kurcalamaktan yana hiçbir sakınca olmaz. Ben hep söylüyorum bilgisayar kullanan arkadaşlara, yeni öğrenenlere, bilgisayarı bozmadan bilgisayar kullanamazsınız. Bilgisayarı bozacaksınız önce ve ondan sonrasında bilgisayarı öğreneceksiniz arkadaşlar. Ben ilk bilgisayarıma format attığımda gece saat 12 idi. Şifresini yanlış almışım. Gece saat 12'de şifre aradım. Eninde sonunda bir şekilde yapmayı başarmıştık arkadaşlar. O gün bugün de yine bilgisayarla ilgili konularda da kendi ihtiyacımı görebilecek bir kapasiteye sahibim.
Tabii ki bu kapasitemizi her geçen gün arttırma yollarına da gitmeye çalışıyoruz. Tanıdığımız, sevdiğimiz insanların, abilerimizin, arkadaşlarımızın bilgisayarlarıyla uğraşıyoruz. Yine böyle çizimleri olursa onları yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ki faydalı olabilelim açıkçası söylemek gerekirse. Burayı mesela beğenmedim. Biraz böyle bir kavis aldırmamız lazım. Daha iyi oldu gibi görünüyor. Bir önceki çizimde üzerine gelecek olan mavi daire çizilmişti arkadaşlar. Onu şu an en arka plana attım. Tüm çizimler bittiği zaman da kopya yapmış olduğum fotoğrafı sileceğim ve çizgilerim hepsi görünüyor olacak arkadaşlar. Tabii bu şekilde kalemle çizimler yaparken arkadaşlar mouse'la dans ediyor olmanız gerekiyor. Mouse kullanımınızın çok iyi olması gerekiyor. Çünkü tam çizgiyi çektiğiniz zaman da yaklaştırma yapmanız gerekebilir. O yüzden de buna dikkat etmeniz lazım. Şu an aklıma geldi. Visio'nun sistem gereksinimleri nedir? Söylemek gerekirse bilmiyorum. Bakmadım hiç. Ama bir sonraki videoda bakıp bununla alakalı da bilgi verebilirim sizlere. Ama şu anda benim kullanmış olduğum bilgisayar i5 neslinin kaçıncı nesil olduğunu bilmiyorum şu aşamada. Şirketin bana vermiş olduğu bir bilgisayar arkadaşlar. Sadece şunu söyleyebilirim. Bu bilgisayarın RAM'i 8 GB RAM'e sahip. Zaten Windows 10'lu bir bilgisayar kullanıyorsanız RAM'inizin minimum 8 olmasında fayda var. Her bilgisayar 4 GB RAM ile geliyor. 4 GB RAM özellikle paylaşımlı ekran kartı olan bilgisayarlarda çalışmanızı zorlaştıracaktır. O yüzden minimum 8 GB bir RAM olmalı bilgisayarınızda. Hatta imkanınız varsa desteklediği kadar RAM takıp bilgisayarınızı da daha güçlü hale getirebilirsiniz. Böylelikle çizim programlarında Visio, AutoCAD ya da Illustrator gibi programlarda daha rahat bir şekilde çalışma imkanı bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere alın, çene ve sol kulak, şu an baktığımız açıdan konuşuyorum. Sol kulağı bitirdik. Evet, şu anda sadece kaş bölgesini bitirdik, pardon. Alın bölgesini çizdiğimiz zaman da hemen hemen şeklimiz bitmiş olacak arkadaşlar. Ve bu videomuzu da sonlandırmış olacağız.
Umarım izleyen arkadaşlarım arasında bu programı kullanan, beğenenler olacaktır, oluyordur. Dediğim gibi ben hiç bilmezdim fakat şu an sürekli kullandığım bir program haline geldi ve kendimi de sürekli geliştirmeye çalışıyorum bununla alakalı arkadaşlar. Belki bunlar bilen kişiler için çok basit işlemler olacak ama biz daha çok bilmeyenlere hizmet etmeye çalışıyoruz. Bizden daha az bilenler olduğunu düşünüyoruz ve bilgimizi bu şekilde insanlara yaymanın derdindeyiz arkadaşlar. Elimden geldiğince tüm tanıdığım insanlara yardımcı olmaya çalıştım. Onların dertlerine, sorunlarına, isteklerine cevap vermeye çalıştım arkadaşlar. Ve amacım ben yaptım demek değil, karşımdaki kişinin yaptığını söylemek oldu her zaman. Hiç kimsenin ne yaptığına, ne yapacağını göz koymadık arkadaşlar. Evet. Şeklimiz yavaş yavaş tamamlanıyor. Ve bakın şu an sol tuşa tıklı haldeyken yaklaştırma işlemi yapmam gerekti. Ve orta parmağım ile burada mouse'u yaklaştırdım arkadaşlar. Bakın. Arka kısmı biraz daha kolay olacağa benziyor. Tabii şu anda çok bakmıyorum ama nokta birleşimleri yanlış olduğu zaman da şeklimiz tamamlanmayacaktır. Evet, şu anlık bir sıkıntı görünmüyor. Şekillere uydurmak için arkadaşlar biraz daha uzuna çizmek veyahut da kısaya çizmek gibi yolları tercih edebilirsiniz. Renklendirmeyi istediğiniz gibi sizler yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Son rötuşlarımızı yapmaya başladık. Bundan sonra zaten çok basit bir adımdan söz konusu. Alt tarafa bir şekil dikdörtgen çizeceğiz. Onun zaten hazır şekli var arkadaşlar. Ondan sonrasında içine yazısını yazacağız. Visio otomatik olarak, daha doğrusu yükseltme fontu, yazının fontunu maksimum 60'a kadar yükseltmeyle yapıyor. Ama siz istediğiniz değeri yine girebilirsiniz. Birden işte sayfanızın desteklediği görselinizin sığabileceği yere kadar bu işlemi yapabilirsiniz. Evet, şu anda çizgimizde beyaz yaptık. Evet, sadece şuraya bir dikdörtgen ekliyoruz arkadaşlar.
Bunların şekillerini değiştirebilirsiniz istediğiniz gibi. Köşe bağlantılarını istiyorsanız oval yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Tıklamama da gerek yok aslına bakarsanız. Sadece o şekli seçip koruyucu maske kullan dedim ve ESC ile çıktım arkadaşlar. Bakın burada A plus'a bastığımda 60'a kadar geldi ama burası 60'dan fazlasını gerektirecek bir yer olduğu için örnek veriyorum 215 fontu seçtim. Halen daha küçük geldi gördüğünüz üzere 175 fontu seçtim. Kalın yaptım. 205 yapalım arkadaşlar. 275'e çıkalım. Bu fazla geldi. 255, özür dilerim, 255. Evet, bu daha ideal bir boyut oldu benim görüşüme göre. Şimdi yazıyı beyaz yapıyorum. Şekli mavi seçiyorum arkadaşlar. Ve alttaki şekli sildim. Şunu mavi yapıyoruz. Evet. Evet, gördüğünüz gibi koruyucu maske kullan şeklimizde, levhamızda bu şekilde bitti arkadaşlar. Şimdi böyle tam ekran moduna yaptığımız zaman da şeklimizi rahatlıkla görebiliyoruz. Bunu bu şekilde çıktı alabileceğiniz gibi farklı kaydet ya da kaydet deyip de işte Visio biçiminde ya da farklı şekillerde bunları yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada ben Visio'nun nedir? PDF şeklinde kaydediyorum sizlere ve bunu videomun altında paylaşacağım arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum ve hepinize iyi çalışmalar diliyorum.